Happy! Happy gel. Happy! Gel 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 gel. Gel. Gel diğeri burada gel. Gel arama boşuna gel. Diğer tabak, mama tabağını ne yaptın? Gel. Al. Gel bunu ye, akşam kemik vereceğim gel. Tavuk vereceğim. Bak bugün mamanı ye, söz veriyorum bak. Bunu lütfen bunu ye, sabah sabah mama vereceğim. Aşkım lütfen. Aşkım. Hadi aşkım gel. Bunu ye bak. Tavuk vereceğim diyorum. Akşam tavuk. Sabah sabah tavuk olmaz. Sabah sabah mamanı. Tosun sen de ye. Happy. Canavarım benim. Gel şunu ye. Aşkım hadi gel şunu ye. A- Aferin kızıma benim. Aferin akıllıma benim. Sen uslu köpeksin. Gel sen akıllı köpeksin. Gel. Gel. Gel sen bunu ye. Gel sen bunu ye. Dur bakayım onu da alalım. Hah, gel. Şunu biraz ye. Bunu biraz ye. Aşkım bak mama yemiyorsun olmuyor bak. Doktor amca kızıyor. Olmaz diyor. Mamasını da yemesi lazım diyor. Tamam mı? Her gün kemik, her gün tavuk, her gün şey başka olmaz. Önce bunu yiyeceğim. Tam bekle biraz Tosun'un mamasından getireyim. Bekle, bekle, bekle. Tosun gel, Tosun. Tosun gel birlikte yiyin hadi gel. Gel, Happy gel. Bak. Biraz bundan de. Gel. Tosun sen sabah sabah mamayı yemeyip yaş mama istiyorsun. Bu da mamasını yemeyip kemik istiyor. Bak delirttiniz beni artık yeter. Yeter ha. Tövbe estağfurullah. Happy gel. Gel şurada otur bakayım. Bekle orada. Sen de otur konuşacağız. Arkadaşlar bakın sizin sağlığınız için konuşuyorum ben. Ben burada götümden uydurmuyorum. Önce kuru mamalar yenecek. Sen de kardeşinle ye. Tosun. Kardeşinle mamanızı yiyin aşkım. Happy geç. Happy. Doktor öyle söylüyor tamam mı? Önce kuru mama da yiyecek. Kuru mamanın içinde çok gıda var, vitamin var diyor. Her gün tavuk olmaz. Geç. Şuraya geç. Tosun. Mamanı ye. Kardeşin de yesin hadi. Tosun. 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 Tosun merhaba de bakayım. Tosun. Tosun. Merhaba de bakayım. Merhaba de aşkım.
Eğer mama yenmeyecekse ben size küsüyorum bak. Sen ba- bana tavır yapıyorsun, küsüyorsun. Bak yemin ederim ben de sana tavır yaparım. Bundan sonra hiçbir gece yanımda yatamazsın. Ben sana diyeyim Tosun. Böyle bana her şey için tavır yapma. Artık sinirlerim bozuldu. Her sabah sabah yaş mama, akşam yaş mama, öğlen yaş mama. Ayıp senin yaptığın ya. Ayıp senin yaptığın. Şu mamanı yemiyorsun. Bunu da kendin gibi alıştırdın. Sen bunun ahlakını bozdun. Bu çocuk barınaktan geldiğinde her şeyi yiyordu. Bozuyorsun ahlakını da onun. Siz gece birlikte mi uyudunuz burada? Gece ben uyumaya gittiğimde seni çağırdım. Gelmedin. Sabah kalkmış bana trip atıyorsun. Çağırmadım mı seni? Tosun on defa gel demedim mi? Sen orada işin var diye uğraşıyordun. Mamanı ye. Gel şunu da bir sileyim. Ne yaptıysan. Toz toprak içinde kalmış yüzün. Gel. Dur. Dur bir silelim. Dur bir silelim aşkım. Happy. İkinizin de banyo yapması lazım oğlum. Tamam aşkım ver. Aferin. Happy'cim. Hadi babacığım mamanı ye aşkım. Mamanı ye aşkım. Aşkım mamanı ye. Aşkım bak mamanı ye mamanı. Mamanı yemezsen olmaz. Tosun sen de yemiyorsun öyle mi? Peki. Bugün akşama kadar başka yemek yok. Ondan başka bir şey yok. Ben size diyeyim. Hiç kimse ümitlenmesin, heveslenmesin. Abi ben size hangi marka mama alayım ya? Ne alayım ben size? Gidip en pahalısını alıyorum, gene yemiyorsunuz. Benim elimde olan bir şey olsa diyeceğim tamam. Ben de istiyorum sizin her istediğinizi vermeni, vermek. Her istediğinizi size yedirmek istiyorum ama veteriner kabul etmiyor. Öyle şey olmaz diyor. Kuru mama da yiyeceksin, yaş mama da yiyeceksin. Ama azar azar yiyeceksin arkadaş. Doğru mu Happy? Happy'cim öyle mi aşkım? İkisinden de yiyeceğiz. Tavuk da yiyeceğiz. Kuru mama da yiyeceğiz. Yaş mama da yiyeceğiz ama bunları zamanlı yiyeceğiz. Programlı yiyeceğiz. Öyle olmaz. Herkes acıkmış ama kimse mama yemek istemiyor. Ne hikmetse anlamıyorum. Gel Tosun gel.
Tosun, Tosun gelir misin lütfen? Gelir misin? Herkes bir gelsin bakalım. Herkes bir gelsin. Herkes gelsin. Tosun gelir misin? Bak herkes buraya gelsin. Gel Happy. Tosun. Tosun. İyi sen trip atmaya devam et. Herkes gelsin diyoruz. Gel bakalım buraya Tosun. Burada muhteşem bir mama var. Gelir misin lütfen? Happy sen ye. Ye aşkım. Happy, mamanı ye, tavuk vereceğim bak. Bu mamadan yersen tavuk vereceğim. Sen bu tabağı bitir, ben sana tavuk vereceğim aşkım. Tamam mı? Bak söz veriyorum, bu mamayı bitir, tavuk vereceğim sana. Bak iki gündür mama yemiyorsun. Lütfen. Hı? Bak amcanın şey pişirdiği etlerden de vereceğim sana. Tamam. Bekle. Bekle sen o mamanı ye bitir. Ya bak yalancıktan yapma öyle. Bir tane alıp da gitme. O ye düzgünce. Düzgünce ye. Düzgünce ye. Happy dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Bu ne? Oraya niye koyuyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Yani ben beğenmiyorum sen mi ye, deme, ye, ye, ye diyorsun? Ayıp oluyor bak, ayıp seni yaptın. Geç şuraya ye, ye yemeğini. Tosun gel. Tosun gel. Aşkım biraz daha yemek zorundasın, öyle olmaz. Geç. Geç mamanın başına geç, mamanın başına. Happy. Tatlım bak bir daha biraz daha yemek zorundasın, öyle olmuyor. Gel. Gel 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 gel. Ye bir daha. Gel.
İyi peki. Tamam tamam yeme tamam yeme. Sen bilirsin. Ben de ben küsüyorum. Hayır ben küsüyorum. Ben küsüyorum size. Ben ikinize de küsüyorum. Ben böyle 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 istemiyorum. Böyle ev arkadaşlığı olmaz. Böyle yoldaşlık olmaz. İs- İstemiyorum ya. İstemiyorum hayır. Hayır hep küsüyorum. Abi söz dinlemiyorsunuz. Verdiğim mamayı yere atıyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Orada öyle bir şey konuşulmadı. Orada bizim seninle konuştuğumuz mamayı yiyecektin. Tosun gel buraya. Tosun. Tamam aferin sana. Aferin akıllıma. Tosun. Bak Tosun. Happy mamasını yedi. Eğer sen de yemezsen küseceğim, tamam mı? O kulaklarını da atmışsın geriye, bana tavır yapıp duruyorsun. Asıl tavır yapması gereken kişi benim, ben. Sen değilsin. Ben, ben senin baban mıyım ya? Baban mıyım, arkadaşın mıyım ya? Çocuğun muyum ben senin? Ayıp oluyor ama sana. Söz dinlemiyorsun. Şu yaş mamayı yememişsin. Rezil olmuş ortalık. Bak ne halde. Sana bir de elli defa dedim şu yaş mamayı dökme ortalığa. Bundan sonra sana da Happy gibi balkonda yemek vereceğim. Böyle olmaz ya. Bu ne Allah aşkına ya? Tosun yaptığını beğeniyor musun ya? Kuru mamanı yemeden asla yaş mama vermeyeceğim. Buyur. O bitsin ondan sonra yaş mama. Mama bitmeden gelme sakın balkona. Happy, dünden kalan biraz yaş mamanın kurumuş şekli var. Yer misin? Bak aşkım burada. Bekle. Tosun yememiş. Gel. Vallahi saf et ya. Tertemiz bak. Bak et et et. Bildiğin et gel. Gel aşkım gel. Gel artık domuz eti mi? Başka at eti mi? Eşek eti mi? Orasını bilmiyorum da ye. Temiz et yani. Oğlum yesene, sizde şey yok ki, haram yok ki. Siz domuz da yiyorsunuz, köpek de yiyorsunuz. Yok köpek yemiyorsunuz değil mi? At eşek siz yiyorsunuz, biz yiyemiyoruz. Hadi gel ye. Gel ye şunu ye.
Mamanı bak Happy, orada iki parça mama alıp yalandan yedim yapıyorsun. Vermem. Hayır, veremem. Doktorla konuştuk. Dedi ki kesin dedi tavrını koyacaksın dedi. Mama yemeyene yaş mama vermeyeceksin bir kere. Mama yemeyene tavuk vermeyeceksin dedi. Asla dedi. Öyle bir şey yok dedi. Önce mamasını yiyecek. Ödül olarak yaş mamayı yiyecek dedi. Ha şöyle, aferin sana. Sen mamanı bitir, ben Tosun'a bakayım. Tosun afiyet olsun. Afiyet olsun aşkım. Çok az kalmış. Bitir. Bitir, ondan sonra yaş mama vereceğim. Aferin sana. Biraz su iç, ondan sonra tekrar mamayı hadi. Su iç, iç suyunu, iç. Gel, gel iç, gel biraz suyunu iç. Sen çok su içiyorsun, hava sıcaktan mıdır nedir? Gel. Gel. Gel gel, suyunu iç, gel. O suyu da bir tazeleyelim değil mi? Gel gel, gel, bilerek yapmadım, gel. İstemeden oldu. Happy. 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 Boris. Tosun niye geldin? Ben Tosun mu diyorum Allah aşkına, Happy diyorum. Bitti mi maman? Bakalım bitti mi? Gel gel gel. Gel bakalım mamaya bitti mi? Gel. Gel gel. Bunu niye bitirmedin? Bitir onu. Bitir, yoksa ceza olarak biraz daha veririm. Bitirmiyor musun? Peki. Ceza olarak üç tane daha veriyorum.
O Happy'ye de ceza olarak daha çok kuru mama vereceğim. Sen canını sıkma, bak kaçtı. Ah, suyu bahane edip kaçtı. Yalandan, yalandan. Ben su kabını dolduruyordum. Yalandan kaçtı, yalandan. Bahaneye bak. Happy! Happy! Happy gel. Happy! Boris! Boris! Boris gel oğlum gel. Gel cücü cücü cücü. Boris! Boris gel. Gel cücü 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 gel. Boris gel. Gel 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 gel. Bu sıcakta herkes nerede ya? Tosun, Boris de deyince sen geliyorsun. Happy de deyince sen geliyorsun. Yani burada merak edeceğim bir şey yok ki. Sen mamanı bitirmeden niye geliyorsun ki? Tosun. Merhaba de bakayım. Aleykümselam. Mama bitmemiş. Ama mama bitmemiş. Mama bitmeden ben sana nasıl yaş mama vereyim? Hadi sen söyle. Mama bitmeden ben sana nasıl yaş mama verebilirim? Ben karışmam abi. Mama bitmeden yaş mama yok. Öyle tembih edildi. Mamasını bitirmeyen çocuğa yaş mama verilmeyecek dendi. Benim elimde olan bir şey değil. Buyur. Ben bilime saygılı bir insanım, tamam mı? Mamanı bitirmeden yaş mama yok aşkım. Kusura bakma. Kilo alamıyorsun. Tosunum benim, aşkım benim. Lütfen mamanı ye. Vallahi olmaz. Vallahi olmaz. Hiç şey yapma, ısrar etme. Ver elini. Ver elini, elini ver elini. Tamam, merhaba yap, merhaba yap. Merhaba yap böyle. Gel. Tamam gel sarıl. Sarıl elime. Sarıl, barışalım. Barışalım. Tamam barışalım. Mamam bitmeden azıcık vereyim. Barışalım. Hani böyle sarılıp uyuyordun ya elime. Tamam barışalım. Göster. Dün gece sen kendin gelmedin eve. Kendin. Ben sana defalarca seslendim. Sen Happy ile oynamaya devam ettin.
Hı, hı. Sarıl. Sarıl. Sarıl babanın eline. Pıtık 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 pıtık. Pıtık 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 pıtık. Hı. Tut elimi. Boş ver oynamayı. Tut elimi, tut elimi. Hı. Koy başını. Koy. Koy başını. Başını koy başını. Başını koy. Dur şurayı da bir sileyim, bir çapak var. Burnun da pislenmiş. Hı. Lan bak dilin yetişiyor, niye silmiyorsun burnunu, çamur olmuştu? He? Niye silmiyorsun aşkım? Hadi balkona gidelim. Onu birazdan yersin, hadi gel. Gel, Happy küstü gitti. Happy'ye bilerek su attığımı zannetti. Happy! Boris! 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 Şşt. Happy'yi gördünüz mü lan? Happy! Happy yok. Tosun! Tosun! Happy!